Değerli Haberler.com okuyucuları, Kayseri'deyiz. Yahyalı ilçesi Kapuzbaşı şelalelerindeyiz. Yanımızda Kaymakamımız Sayın Mehmet Kaya var.
Kapuzbaşı Şelaleleri Yahyalı ilçesine bağlı Kapuzbaşı köy sınırları içerisinde yer alan kaynak şelaleleridir. Şelalelerden birisi Türkiye'nin en yüksek ve dünyanın en yüksek ikinci şelalesi olma özelliğini taşımaktadır. Şelaleler Kayseri Yahyalı ve Adana Aladağ ilçelerine yaklaşık 55 kilometre, Kayseri'ye ise 145 kilometre mesafededir. Kapuzbaşı Şelalesi görenleri adeta büyülemektedir.
Değerli Haberler.com okuyucuları, Kayseri'deyiz. Yahyalı ilçesi Kapuzbaşı şelalelerindeyiz. Yanımızda Kaymakamımız Sayın Mehmet Kaya var. Muhteşem bir mekandayız.
Evet.
Bu şelale galiba Niagara'dan sonra debisi en yüksek şelaleler arasındadır. Biraz anlatır mısınız?
Tabii. Yahyalı ilçesinin en güzel köşelerinden birindeyiz. Kapuzbaşı Şelalelerindeyiz. Kapuzbaşı köyümüze hazır. Şu an arkamızda gördüğünüz şelale Elif Şelalesi olarak bilinir. Yayvan Şelale hem de daha irtifa
Takım şelaleleri arasında Elif olarak bilinir ve en büyüğü galiba.
Tabii. Burada 7 ayrı şelale var. Elif Şelalesi şu an görünen şelale. En büyük şelalemiz bu. Yaz kış irtifasını kaybetmez. Debisini kaybetmez. Aynı irtifadan akmaya devam eder. Buranın tabii bir özelliği yüzey akışı itibariyle değil de gördüğünüz gibi kayalıkların arasından çıkar. Güzel bir özelliği var.
Kapuzbaşı Şelalelerinin en önemli özelliği kaynağından çıktığı şekilde dökülmesidir. Şelaleler Aladağların içinde derin bir vadide yer alır. Aladağlar bölgesi Torosların en yüksek kesimidir ve Orta Toroslar bölümünde yer alır.
Turist alıyor musunuz?
Tabii. Şimdi gördüğünüz gibi yaz kış buranın turisti eksik olmaz. Yaz aylarında burada trafikten ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz.
Burada konaklamak isteyen turistler için yer var mı? Otel var mı? Ya da başka konaklama alternatif yolu var mı?
Efendim, burada 16 tane tesisimiz bulunmaktadır. 16 tesis 300'ün üzerinde yatak kapasitesi mevcuttur. Şu an yeni yatırımlar da halihazırda mevcut. Belediyemizin, Yahyalı Belediye'mizin de yakın zamanda tahsis edilen 14 odalı 28 yataklı bir tesisi bulunmaktadır. Ayrıca Kapuzbaşı Köşk Evleri olarak bilinen Orman Milli Parkların içerisinde ayrı bir tesisimiz de bulunmaktadır. 14 ayrı bir köşk evi. Burada yaz kış turist eksik olmaz. Gördüğünüz gibi gerçekten görülmeye değer bir yer.
Teşekkür ederiz Sayın Kaymakamım.
Şelaleler Aladağ'ın zirvesinde bulunan kar ve buzullardan beslenmekte ve ziyaretçilerini yazın sıcaklığında buz gibi çağlayan suların serinliğiyle karşılamaktadır. Özellikle bölgeye yaz aylarında gidilmesi tavsiye edilmektedir.
Kapuzbaşı Şelaleleri Yahyalı ilçesine bağlı Kapuzbaşı köy sınırları içerisinde yer alan kaynak şelaleleridir. Şelalelerden birisi Türkiye'nin en yüksek ve dünyanın en yüksek ikinci şelalesi olma özelliğini taşımaktadır. Şelaleler Kayseri Yahyalı ve Adana Aladağ ilçelerine yaklaşık 55 kilometre, Kayseri'ye ise 145 kilometre mesafededir. Kapuzbaşı Şelalesi görenleri adeta büyülemektedir.